Siz yer üzerinde fesat yaratmayın, rahimlerinizi kopartmayın. Rahim nedir? Yani akraba, sıla-i rahmi aranızdaki bağı ne yapmayın? Kopartmayın. Demek ki sıla-i rahmi kopartmak nedir? Allahu Teala'dan bir uyarıdır bizim için. Kopartmak ifsada giriyor. Bugün de Müslümanların hali nedir? İfsada girmiş. Çünkü nedir? Sıla-i rahim ne olmuş? Kopanmış. Ve hakeza böyle gidiyor. Sonra gelelim ayetlere, hadislere. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sürü hadiste sıla-i rahmi teşvik etmiştir. Sıla-i rahim nedir dedik? Ebu Eyyub el-Ansari radıyallahu anhu diyor ki bir adam Resulullah'ın yanına geldi. Dedi ya Resulallah bir amel yapayım bana haber ver, bir amel yapayım beni cennete soksun. O amel beni cennete soksun. Ne dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Allah'a ibadet et. Ona şirk koşma. Namazını kıl, zekatını ver, rahmini ne yap? Sıla-i rahim yap. Ne dedik Türkçe'de sıla-i rahmi? Akrabalık bağını, he?
Akraba ilişkisi. Akraba ilişkisini koparmamak.
Akraba ilişkisini koparma. Yani sıla-i rahmi devam ettir. Bu nedir? Sıla-i rahim. Ne güzel. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Cennete giden şeyler. Bak ne diyor? Allah'a ibadet et. Tabi ibadet her şeyin başıdır. Şirk koşma. Namazın. Bak namaz ibadettir. Zekat ibadettir. Ama niye zikrediyorum bunu? Çünkü bunlar kişisi olması olmazdır. Dinin direğidir. Bunda tevil, tembellik bilmem ne kabul olmaz. Yapacaksın. Anlatabildim mi? Nereden biliriz bir tane Müslümandır? Camide görürüz onu. Namaz kılıyor. Ama zekat veriyor. Ama başka şeyler Allah'tan kulun arasındadır. Bu bilinen bir şeydir. Bunda riya yoktur. Bu meselelerde riya olmadığı için bunu her şey bilmesi lazım. Namazın kılması lazım. Ondan sonra ne diyor? Sıla-i rahmi Resulullah zikrediyor. Bununla cennete girersin. Hazret Ayşe diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki dediğimiz biraz önce diyor rahim arşın şeyine sarılmış. Arşa sarılmış. Diyor ki kim beni sile yaptı yani sıla-i rahmini yaptı benim hükmümü yerine getirdi. Yani sıla-i rahmi devam ettiriyor. He? Vasalahullah. Allah onu Allah onuyla olur. Yani Allah onuyla, Allah'tan, yani kim beni bağı koparmasa Allah'tan arasındaki bağ ne olur? Sıla-i Rahim devam eder. Allah'tan da kulun arasındaki sıla devam eder. Ve kim benimle sıla-i rahmi, kim sıla-i rahmi kopturdu, Allah'la kulun arasındaki o şey kopar. Buhari Müslim'de geçiyor. Ne kadar sıla-i rahim kendisi ibadet, Allahu Teala'ya ne yapıyor? Dua ediyor. Bir diğer hadiste Ebu Zer radıyallahu teala anhu diyor ki Avsani halili. Halilim. Ebu Zer radıyallahu anhu Resulullah'a halili derdir. Halil nedir dedik? Dostun üstünde bir şeydir. Allah kimi halil seçti? Hazreti İbrahim'i bir de Resulullah. Evet, halil nedir? Dostun üzerinde bir şeydir. Evet, yani zirvettir. Dedi ki, bana dedi ki Resulullah sen la te'huzuka la te'huzeni fillahi levmete laim. Bana dedi ki Allah yolunda hiç kimse Allah'tan başka kimseden korkup yani Allah'tan kimse kulların korkusundan dolayı Allah emirlerini terk etmek.
Senin kınaması
Anlatabildim mi? Yani insanlar kınıyor, ben de ne yapıyorum? Utanıyorum Allah'ın emrini yere getirmiyorum. Bunu terk edeceğiz. Yani olduğumuz gibi görüneceğiz. Ha? Olduğumuz gibi. Tabi bu değil ki. Bazı fıkhi meseleler var. Bazı yerde fıkıh gereği insan şey yapar. Olduğu gibi görünmek zorunda kalmaz yani. Kafirlerin hükmü altında olsan vesaire. Sonra ne diyor? Mene vasiyet etti Resulullah bisile-i rahm. Neyi? Sıla-i rahmi ne yapmam? Devam ettirmem lazım. Yani Resulullah'ın vasiyeti neymiş? Sıla-i rahmi devam etmek. Resulullah tavsiye ediyor. Ya Resulullah bana tavsiye et, cennete gireyim bir amelden. Sıla-i rahim. Ebu Zerre de böyle sıla-i rahim yapmıştı. Enes İbni Malik Resulullah'ın hizmetçisi 10 sene hizmet etti. Resulullah'ın yanında kaldı. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söyledi. Kim isterse rızkı bol olsun ha?
Sıla-i Rahim yapsın.
Ve Rızkı bol olsun ve eseri ondan sonra kalsın, sıla-i rahim yapsın. Ne kadar önemlidir. Sıla-i rahim ne yapar? Rızkı bol yapar. Burada alimler diyorlar ki rızkı bol yapmak nedir? Yani Allah bereket salar. Bu manevi boldur. Yani de bil fiil insan rızkı bol olur. Zaten manevi oldu, maddi de olur. Anlatabildim mi? Yani istiyorsan rızkın bol olsun, sıla-i rahim yap. Evet, bu hadis de Müslim'dedir. Abdullah İbni Selam biliyorsunuz Yahudi bir alimidir.